Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere staking'den bahsedeceğim. Stake etmek nedir? Nasıl stake edilir? Bizim için önemi ne? Bu gibi durumları sizlere açıklamaya çalışacağım. Öncelikle staking bizim kripto paralarımızı belirli bir platformlar veya havuzlar karşılığında, işte bu herhangi bir merkeziyetsiz borsanın havuzu olur ya da merkezi borsaların kendi hazırlamış olduğu sistemler olur. Bu şekilde gidip nasıl ki normal zamanlarda işte kriptolarda değil de dolarda veya TL'de paranızı bankada faize yatırabiliyorsanız kripto paralarda benzer şekilde paranızı stake'e yatırabiliyorsunuz. Fakat stake'in faizden farkı, stake'de yatırmış olduğunuz paradan alıyorsunuz. Yani normal bankalarda TL yatırırsanız TL alıyorsunuz. Kriptoda da işte mesela Rose coin yatırırsanız Rose alıyorsunuz. Fakat coin olarak alıyorsunuz ve bu ne demek oluyor? O yatırmış olduğunuz Rose coin 10x erirse yatırmış olduğunuz parada 10 kat eriyor ve stake etmiş olduğunuz halde çok ciddi zararlar edebiliyorsunuz ve getiri oranı normal faizdeki gibi yıllık %15 sabit veya yıllık %20 yani sabit şekilde değil de genellikle değişen oranlarda oluyor. Bunun da sebebi piyasadaki işte değişimlerden kaynaklı oluyor ya da coin'in volatilitesi çok yüksekse, yani fiyat değişimleri dönemsel olarak ya da kısa sürede çok fazla düşüp çıkabilecek bir coinse, yüksek hacime sahip değilse değişen faiz yani değişen getiri oranlarına sahip oluyor diyebiliriz. Stake etmek için dediğim gibi işte borsaları kullanıyoruz, platformları kullanıyoruz ve buradaki mantık uzun vade zaten tutmuş olduğumuz coinleri kilitleyerek coinlerimizin miktarını arttırmak. Yani biz bu işi herhangi bir getiri elde etmek için değil de daha çok zaten uzun vade tutmuş olduğumuz coinlerin miktarını arttırmak için yapıyoruz. Yani para getirisi beklemiyoruz. Zaten güvenmiş olduğumuz projelerin uzun vade miktarını arttırmak için yapıyoruz. Çünkü para getirisi neden beklemiyoruz? Siz işte 6 aylık kilitlediniz ama piyasa öyle bir çöküyor ki 5 kat eriyor paranız. Zaten zarar ediyorsunuz aslında ama genelde baktığınız zaman uzun vade onun düzeleceğini düşünüyorsanız bu proje 5 kat erise bile sizin işte 10.000 adet kitlemiştiniz başta, 6 ay sonunda 10.500 adetiniz olmuş oluyor ve 500 adet arttırmış oluyorsunuz. Coin eski seviyelerine geldiğinde çok ciddi kazançlar elde etmiş olabiliyorsunuz. Stake'in mantığı bu şekilde. Şimdi nasıl stake yapabiliriz, nerelerde yapabiliriz? Bunları detaylı olarak sizlere göstermek istiyorum. Gelin birlikte bir göz atalım. Stake üzerine biz daha önce Twitter hesabımızdan flood hazırlamıştık ki Twitter'da biz sürekli bilgilendirici bilgiselleri paylaşıyoruz. Bunlara zaten flood diyoruz. Twitter'dan bizi takip ederek bu tarz bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi bu flood'a baktığımız zaman biz daha önce uzun vadede tutmuş olduğumuz coinleri nerelerde stake yapabilirsiniz? Bunlara değinmiştim. Ve staking nedir? Bundan bahsetmiştik. Bu şekilde bu yazılarımızı da ekstra göz atabilirsiniz. Şimdi stake'ten ilk önce merkezi borsalar, yani merkeziyetsiz borsaları zaten bu eğitim serisinde sizlere anlattık. İşte defi borsalar nasıl kullanılır, nasıl cüzdan açılır, nasıl ağlar eklenir, ağ değişimi yapılır hepsinden bahsettik. Fakat yine de bunlarda zorlananlar olabileceği için ilk merkezi borsalardan stake'ten bahsetmek istiyorum. Merkezi borsalardan Binance'e geldiğimiz zaman burada üst tarafta kazanç kısmı var. Sayfayı yenileyelim. Türkçe yapmamız gerekiyor. Sizlerin daha iyi anlaması için sayfayı Türkçe'ye çeviriyorum.
Onu da buradan zaten sağ taraftan bu dünya simgesine tıklayarak Türkçe yapabilirsiniz. Sayfayı Türkçe yaptıktan sonra burada kazanç seçeneğinde Binance Earn var. İşte kolay kazanç, BNB kasası, otomatik yatırım, Binance Pool, Likidite Farming, DeFi Staking, Launchpad gibi seçenekler var. Burada size bunlardan bahsedeceğim. Binance Earn'de yani kazana girdiğinizde en üst taraftaki kısma tıkladığımızda karşımıza bu sayfa geliyor. Burada gördüğünüz gibi USDT Boost'ta bir nevi faiz oranı var. Yıllık %5.5, Boost'ta ise yıllık %6. Yani siz gelip burada katıl dediğinizde, paranızı buraya kilitlediğinizde yıllık %6 olacak şekilde Boost'tan gelir elde edersiniz ve esnek kazanç gördüğünüz gibi. Esnekten kasıt paranızı kilitlediğinizde istediğiniz an geri bozabiliyorsunuz. Esnek yatırımlar bu şekilde, fakat kilitlilerde daha farklı. Mesela 3 ay kilitlediyseniz 3 ay paraya dokunamazsınız. Bu yüzden riskli coinlerde kesinlikle esnek varsa esnek tercih etmelisiniz. Esnek yoksa mecbur işte yani hani uzun vade bir yıl satmayacağım diyorsanız gidip 6 aylığa kilitleyebilirsiniz. Burada esnek olduğu için ve sabit stable kripto para olduğu için düşük getiri oranlarına sahip diyebilirim. Yani Türkiye'deki faiz oranları daha yüksek ama Amerika'daki faiz oranları çok düşük olduğu için Amerika'daki insanlara göre bile buradaki %6 çok yüksek bir rakam olarak gözüküyor diyebilirim. Burada yüksek getirili var korumalı dışında. Yüksek getiriliye tıklıyoruz. Yüksek getirili de gördüğünüz gibi likidite tarzı var. Mesela Mana Boost eklediğiniz zaman %70 getiri oranına sahip. Yani 10.000 TL'niz sene sonunda en az 17.000 TL olacak şekilde size getiri sağlıyor. Ve ödülü BNB olarak ödüyormuş. Burada Hook USDT var. İşte Optimism var gibi gibi. Burada mesela Optimism USDT ekle dediğimizde ekleye basalım. Karşımıza merkeziyetsiz borsalardaki gibi likidite ekleme tarzı bir havuz açılıyor. Burada mesela diyor ki havuzunuzu seçin öncelikle, ki biz seçtik zaten Optimism USDT. Burada mesela 100 Optimism ekle dediğimiz zaman karşısında 100 Optimism'e ek olarak işte 100 Optimism mesela 50 dolar ediyorsa 50 dolar değerinde de USDT belirecek. Yani hem 100 Optimism hem de 50 USDT eklemek zorunda kalıyoruz. Çünkü bu bir ikili, yani parite çift şeklinde ve ikisinden de eşit değerde eklemeniz gerekiyor. İkisinden de eşit değerde eklediğimiz zaman bir nevi havuza işte likidite eklemiş oluyoruz ve karşılığında burada %43 getiri kazanabiliyoruz. Bu ikili havuzlarda merkeziyetsiz borsalarda olduğu gibi mesela 100 dolarlık Optimism eklediniz ve 50 dolar değerinde USDT eklediniz. 100 Optimism 50 dolardan daha düşük bir seviyeye düşerse USDT satılır ve Optimism alınır. Doğal olarak 100 Optimism'le başlayıp burada 120 Optimism ve 48 dolar, 45 dolar şeklinde bir havuzunuz olabilir. Yani bu havuzu bozmak istediğinizde yatırmış olduğunuz miktardan bir tarafı daha düşük, bir tarafı daha yüksek geri alabilirsiniz. Çünkü her zaman bu rakamlar birbirine eşitlenmek zorunda. Yani Optimism fiyatı 2x yaparsa Optimism'in yarısını satar ve karşılığında size USDT ekler ve havuzu dengeler diyebilirim. Bu şekilde daha yüksek getiri oranlarına sahipler. Buna zaten biz likidite farming diyoruz. Burada pool var bir de. Pool'da ise gördüğünüz gibi burada yine aynı şekilde pariteler eklenmiş. Bunların getiri oranları gözüküyor. Daha kaliteli coinler, daha risksiz coinler olduğu için mesela Bitcoin, Ethereum BNB gibi coinlerde bakın getiri oranları çok düşük. Yani koymanıza değmez. Ama Hook gibi yeni listelenmiş ve fiyatı sürekli düşen coinlerin getiri oranları yüksek. Çünkü şöyle bir durum var. Siz bu paraya eklediğinizde Hook'u coin düşmeye devam ettiğinden dolayı zaten eklediğinizden çok getiri oranından ziyade daha fazla zarar etme durumunuz olabiliyor. Bu yüzden bu yüksek getirilere aldanıp kesinlikle yüksek getiri için o coinlerden satın almayın. Sadece o coin'den tutmayı düşünüyorsanız ve uzun vade zaten satmayacaksanız o şekilde değerlendirin. Onun dışında daha sağlam kripto paralara yönelmenizi öneririm. Bu arada Binance üyeliğiniz yoksa bizim %20 komisyon indirimli linkimizden açıklama kısmına bırakıyorum. Rahatlıkla üye olabilirsiniz. Normal üye olma dışında bu linkten üye olanlar ekstra %20 daha az komisyon ödüyor bu borsada. Çünkü Binance çalışmış olduğumuz borsalardan bir tanesi. Ek olarak burada kazan kısmında basit kazanç var. Size bunu da göstermek istiyorum. Basit kazançla daha yüksek getiriler vardır fakat daha kısa sürelidir ve düşük miktar ekleyebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi %20, %30 gibi işte %121 bile olmak üzere yüksek getirilere sahip oranlar var. Ama burada bakın baktığınız zaman işte periyotu siz belirliyorsunuz. Esnek belirlediğiniz zaman %28'e düşüyor APE ama 120 günü seçerseniz %121'e çıkıyor. Kilitli süre arttıkça size vermiş olduğu oran da artıyor. 120 gün kilitlerseniz 120 gün dokunamazsınız. 30 gün kilitlerseniz 30 gün dokunamazsınız. Ama esnek kilitlerseniz anında geri çıkartabiliyorsunuz. Burada yüksek getirilere de bakabilirsiniz. Mesela Solana'da esneğe tıkladığımızda %5 kadar düşmüş oluyor. Ama 120'yi seçerseniz %7, 60 günde yüzde yine 7. Yani 120 gün kitlemenin bir mantığı olmuyor. Bu şekilde bunlara katılabiliyorsunuz. Fakat oranlar yüksek olduğu için bakın katıla basıyoruz. Near mesela bize diyor ki maksimum 10 near kotanız var. Yani maksimum 10 near kitleyebiliriz. Burada çok fazla katılım olduğu için kişi başına düşük miktarlarda kilitleme söz konusu. Ama yine de gelip burada işte elinizde zaten bunlar varsa değerlendirmek adına yine kullanabilirsiniz. Onun dışında gelelim CoinList borsasına. Bizim uzun vade tutmuş olduğumuz atıyorum Rose Coin var. Mesela buraya 30.000 adet kitlemişim. Casper'dan ön satıştan katılmıştım ta ne zaman. Yani insanlar kilitsiz kısmından milyoner oldu. Biz ise kilitli olduğu için bir yıl boyunca o kadar çok çöktü ki Casper Coin. Maalesef güzel kar edemedik ve hala o yüzden tutuyorum. Casper 20.000 adet burada duruyor. Kilitli kısmın kötü yanları tabii ki de bunlar. Baktığımız zaman işte Mina duruyor. Böyle öylesine kitlemişim. Bunları da CoinList'ten stake edebilirsiniz. CoinList hesabı açıp yine aynı şekilde paranızı buraya transfer edip wallet'ınızdan coin stake et diyerek coinleri buraya stake edebiliyorsunuz ve getiri oranlarına baktığınızda Rose Coin mesela uzun vade tutuyorsanız gelip burada tutun. Çünkü size yıllık %10 adet arttırımı sağlıyor. Yani 10.000 adet koyuyorsunuz. Yıl sonu 11.000 adet elinize geçmiş oluyor. Aynı şekilde Casper'da %8 bir getiri oranı var. Bu yüzden bu oranları kesinlikle değerlendirin. Bunlar merkezi borsaların sizlere sağlamış olduğu imkanlar diyebilirim. Bir de merkeziyetsiz platformlar var. Özellikle PancakeSwap çok fazla kullandığımız platformlardan bir tanesi. Burada Farms kısmına geliyorum. Farm kısmına baktığınız zaman Cake BNB'de %40'lık bir getiri oranı var. Orada APR var. Bazılarına APY yazar. APY bileşik faiz hesaplı, yani hesaba katan durumdur. APR ise sadece basit faiz hesaba katan bir durumdur.
APY yazanlar ekstra bileşik faiz hesaba katar. Yani %10 APR ile %10 APY arasında aslında fark vardır. %10 APY çok ufak da olsa size daha fazla getiri sağlayabilir. PancakeSwap'a tabii ki MetaMask'ımızla bağlıyoruz ki eğitim serimizde MetaMask'ı, PancakeSwap kullanımını, bütün bunları zaten sizlere anlattım. Bütün bu videoları izlemeden burayı yapmanız mümkün değil. Bütün bu işte MetaMask kullanımı, ağ ekleme ve PancakeSwap videolarımızı izlerseniz rahatlıkla burada stake yapabilirsiniz ki PancakeSwap'ın kullanımını da sizlere ayrı olarak anlattım zaten. Yine de ekstra burada detaylı olarak bahsediyorum stake gelirinden. İşte burada farmda yüksek getiriler var. Bir de pools kısmı var. Pools kısmında ise direkt belirli bir coin'i buraya kilitleyerek getiri elde edebiliyorsunuz. Mesela baktığımız zaman sadece işte XCAT kilitlerseniz %13 APR varmış. Yani yılda %13 adet arttırabilirsiniz ama yani Cake kilitliyorsunuz, XCAT'in adetini arttırıyorsunuz. Merkeziyetsiz platform olan Pancake'te de durum bu şekilde. Yani kilitlediğiniz coin'in adeti artmıyor. Cake kilitliyorsunuz ama size XCAT veriyor. İşte burada mesela cake kilitliyorsunuz, yine cake veriyor şeklinde havuzlar var ki buraya baktığınızda kilitli APR'nin oranı, yani eğer cake'leri buraya kilitlerseniz %50'ye kadar bir getiri sağlıyor. Sebebi cake'in fiyatının çok değişken olmasından kaynaklı yüksek getiriler sunulabiliyor. Ama öyle zamanlar oluyor ki defi hype oluyor, boğa geliyor vesaire. Bu zamanlarda bu defi projeleri hype yapıyor ve değerleniyor. Siz hem buradan %50 getiri sağlıyorsunuz hem de tutmuş olduğunuz cake o kadar değerleniyor ki hem de oradan kazanabiliyorsunuz. Tabi bunların bir takım riskleri de bulunuyor. İlk dediğim gibi fiyat değişimleri, işte kilitli olmasından dolayı piyasada ani hareketlerde müdahale edememeniz gibi durumlar söz konusu. Bir de Cosmos var. Keplr Wallet. Keplr Wallet'ın kullanımında yine eğitim serisinde sizlere anlatıyorum. Burada Keplr Wallet'ı kurduğumuz zaman Keplr Wallet'taki Atom coin'lerimizi Keplr'ın üzerinden stake edebiliyoruz. Burada wallet.keplr.app üzerinden Atom coin'lerimi stake ediyorum. Baktığınız zaman ben burada 118 adet atom stake etmişim ve burada getiri elde ediyorum. Keplr Wallet'ımı buraya bağladığımda gelip buradan validatörlerden herhangi birine stake edebilirsiniz ki getiri oranları burada yazıyor. Aynı zamanda komisyonlarda yazıyor. Mesela biz genelde Stakefish'e stake ediyoruz ve %20 getiri sağlıyor. %4'lük komisyon alıyor. Gayet güzel bir getiri oranıyla Stakefish'e rahatlıkla stake edebiliyorsunuz. Yani Binance'de veya herhangi bir borsada atom tutmak yerine kendi wallet'ını kurup Keplr Wallet'ı kurarak burada stake edebilirsiniz ve atom miktarınızı arttırabilirsiniz. Ben buraya 100 kitlemiştim. 115 civarı atom olmuş mesela. Yani 100 adetimi %115 arttırmışım bile. Çünkü ben uzun zamandır stake ediyorum. Hem güzel getiri oranları var hem de doğrudan kendi cüzdanında merkeziyetsiz şekilde tamamen size ait cüzdanlarda stake etmiş oluyorsunuz. Herhangi bir kripto para borsası batarsa paranızı kaybedebiliyorsunuz fakat merkeziyetsiz cüzdanlarda bu şekilde olmuyor. Para tamamen size ait. Bu uygulama kapatsa bile başka bir cüzdan uygulamasında paranıza ulaşabiliyorsunuz. Bu yüzden DeFi platformlarda stake etmenin avantajları da bu. İşte burada deposit diyerek Keplr Wallet'ımızdan buraya deposit edebiliriz ki burası zaten direkt Keplr Wallet'ımız. İşte Binance'den bu adresimize atom çekiyoruz. Daha sonra burada stake diyerek gelip burada validatöre yönete basıyorum. İşte delegate et diyorum. Delegate et dediğimde buradan devama basıyorum ve gördüğünüz gibi 3 atomum daha var kullanılabilir. Bu 3 atomu da buraya delegate edebiliyorum. Yani stake edebiliyorum.
Tabii ki hepsini stake etmeyin çünkü bu işlemleri yaparken atom komisyonu ödüyoruz. Cüzdanınızda her türlü 0.01 de olsa atom bulundurmanız gerekiyor fee'ler için. Bu yüzden ben en azından 3 atom tutuyorum. Böyle 5-10 olduğunda düzenli sayılarda tekrar ekleme yapıyorum. Bu Keplr Wallet'ta stake ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi fonlarımızı geri çekmek istediğimizde 21 gün bekleme süresi var. Yani 21 gün çekemiyoruz ama yine de esnek bir yapıya sahip. Binance'te mesela 120 gün kilitlerseniz 120 gün dokunamıyorsunuz. Burada ise istediğiniz sürede bozup sadece o 21 günlük süreyi beklemek zorunda kalıyorsunuz. PancakeSwap'ta ise bu bekleme süresi yok. Anlık olarak kilitleyip anında geri bozabiliyorsunuz. PancakeSwap'ın da böyle büyük bir avantajı var. Bu şekilde her platformun kendine özgü kuralları ve kendine özgü stake getirileri var diyebilirim. Elimden geldiğince bir takım platformlar ve kaliteli kendimizin de kullandığı platformları anlatarak bunlar üzerinden sizlere örneklerle birlikte detay vermeye çalıştım. Bu videoda elimden geldiğince sizlere stake konusunda bilgiler verdim. İşte stake nasıl yapılır, merkezi platformlarda nasıl yapılır ve merkeziyetsiz platformlarda nasıl yapılır ve bu platformlardaki işte getiri farkları, işte kilit süre farkları gibi konuları sizlere anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda merkezi platformlarda neden yaparız, merkeziyetsiz platformlarda neden stake yaparız? Elimden geldiğince bunlara değindim. Umarım bu videoda stake konusunda bir takım bilgiler öğrenmişsinizdir. Stake dediğimiz şey dediğim gibi pasif getiri, yani bize pasif gelir sağlamanın yolu stake'ten geçiyor. Büyük oranda da pasif gelir sağlıyor diyebilirim. Bu yüzden stake'i öğrenmeniz ve kullanmanız size çok büyük pasif getiriler sağlayabilir. Kriptodan pasif gelir elde etmenin yollarından bir tanesi de stake geliriydi zaten. Umarım artık uzun vade tuttuğunuz coinleri boş yere tutmayıp adetinizi arttırmak adına stake etmeyi kullanırsınız diye düşünüyorum. Ve sizlere aktaracağım bilgiler bu kadardı. Aklınıza takılanları yorum olarak zaten bizlere iletebilirsiniz. Ve tabii ki kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşırsanız gerçekten çok motive oluruz. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.